终于等待响起了下课铃，已经约好在操场等你。夏天真的是闷的可以，带你吃吃草莓冰淇淋。
Twint abi seninle bir yarışma yapalım mı?
Yapalım. Ne yapacağız?
Avratlar yarışıyor.
Ya ben bilmem, avradım bilir daha iyi olmaz.
V S attıracağız. Sen tahminini söyle. Ben de tahminimi söyleyeyim.
Benim avradım her türlü alır. sekiz leş alır.
Benimki dokuz leş alır abi.
kırk diyeyim, oyunu kapatayım.
on dokuz yapar.
Benimki yirmi biri geçer.
Ben on dokuza kaldım abi. Hadi aşkım yaparsın. Bu gidişle pek yapacak. Bu helal sana be. Haydi. Haydi benim aslan parçası be.
Adamı da karabaş koy.
Karabaşsın zaten. Vur oğlum. Dokuz. Dokuz bili bili. Ver oradan ayarı. Aslanın nasıl da pitbull ya. Ağla lan ağla. Ağla.
El bombasını yükseltirsem nükleer bomba mı olur Curels abi?
Ya Daniska. Oğlum bu nasıl soru, vereceğim cevabı unuttum.
O zaman dikey tutamağı çevirirsek yatay tutamak mı olur Curels abi?
Ya Daniska, o dikey tutamağı ters çevirir, seni üstüne oturttururum. Oğlum gece gece bunlar nasıl sorular ya?
I'm sorry, sorry. Psych. I'm the, I'm the.
Hit you with that do-do-do.
Bang.
I want it, I got it, I want it, I got it.
I'm not your toy, not your toy.
Soulja Boy, tell.
Let's kill this love. No one can be just like me anymore.
Kamyonda ne var?
Ee, mal var komiserim.
Ne malından bahsediyorsun be?
Hani mal vardı?
Komiserim mal olmasaydı kafasını çıkarır mıydı?
Gidelim, boş verin arkadaşlar. Alan daralacak ya, şimdi şeyde kalacağız ya, boş verin ya. Bakın daralıyor ya, alan daralıyor. Tövbe tövbe ya, biz komandoyuz ya biz. Böyle itle köpekle uğraşacak olsak gider veterinerlik okurduk, ne komando, elime silah almazdım ya. Bakalım arkadaşlar, gidelim de. Belki karşımıza çıkar o zibidi. Ama hala yani bir aksiyon görmedik ki, böyle olmaz yani. Aksiyon nerede, aksiyon? Eyvah. Ama bu neyse. Mesut komiser Magnum'u sandım da değilmiş. Evet, şu anda hiçbir şekilde araca binmeyeceğim. Evet, araca şu anda bineceğim. Araç buldum çünkü. Az önce araç bulamamıştım çünkü. O yüzden binmeyecektim. Evet, hadi bakalım, hadi. Hadi. Vur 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 vur. Salak salak hareketler yapma. Bin bak, bin. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yoldan e, direkt ana yoldan akacağız. Sağ yapalım hemen. Direkt yoldan yani, böyle aralardan asla arkadaşlar, asla otoyolu kullanacağım ya. Evet, burası biraz kalabalık, burada sessizce geçiyoruz. Gel hadi, gel gel gel. Gel gel gel.
You find a way to let me down slowly. A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then love is so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down.
Na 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 na.
Enemy spotted.
Huh? Huh?
Yeah.
A few moments later.
<laughs> No, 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 no.
Hello.
Vay, ses kasıyor.
Ya bu hile ya, bu hile ya.
Ananı satayım.
Oo.
Oha!
Ya ağzınızı size baba.
Oha! Kim? Oha! Ekranı gördünüz mü?
Ama ananın nikahı ve senin.
Lan nasıl ya? Hile.
<laughs> Bence içeride sensör var. Bak tavanlarda. Bak. Buraya bunu atarsam içeride onun olduğunu sanar ve yanar. Allah Allah. Oğlum oh. Isındım bildi. Ne güzel bir yılbaşı. Ho ho ho. <laughs> Ulan bu ne? Hediye kutusu. Abi çok güzel olmuş burası he.
Düşlerinde büyürüm büyürüm kabusum.
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani. Bir tek ben adam.
Sevsem de hayal bilirim, gözlerinde resmim kalır emanet izlerim.
Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden beni. Geçtim düşler sokağından, bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmaz.
Bende yelek var ki.
Ananın.
Weekend'de sıradan bir gün.
Miyav su geldi, miyav su.
Versene şu kafayı bana.
Küçük kanka. Baksana bir şey diyeceğim sana.
İsmail abi sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Ne
Sen git bari kafayı ver bak, alırım yoksa.
Alırım. Nah alırsın.
Amına çaktım.
Bak kardeşim, bu set lanetli.
Gel lan. Amına kodumu.
Ölüyoruz amına kodum.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Aga ne oluyor sana aga?
Bak bak. Bak bak. Patron, patrona bak. Amına koyayım. elli yaşında mı lan bu amına koyayım?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir.
Boy.
Geldi.
Olta geldi.
Oo, ben sinirlendim şu an.